Gökyüzü bulut bulut uyanıyordu Tanrının büyük yalnızlığından. Ağaçlar birer ses salkımıydı kuşların ağzında. Ayın puslu cümlesinde evler okunaksız harflerdi. Yasemin kokularından bir ışık sokaklarda. Gittim denizin lacivert bahçesine oturdum. Ölümün mü hecesiydim, yaşamın mı bilmiyorum. Arzuyla vazgeçiş canımda halkalanıyordu. Ses değil, sessizlik değil, zaman değil, mekân değil. Ağzımda bir çocuktan kalma süt kokuları, Kirpik ırmakları, dil pınarları, parmak yağmurları. Kayaların masalını dinliyordum kumlardan. Dağlar gecenin merhametinde çıkıyordu sabaha. Ey yalnızlığın yaprak döken mahşeri! Ayrılığın büyük harfiydi her şey. Sen bir deniz kıyısında gonca zamandın. Ben eski şarkılardan eskiydim, kimsesizdim. İçimde dünyanın bütün akşamları. Tuttum ağzının sabahına sözler söyledim. Ey güzelliğin ölümden büyük yaşama gücü! Yalnız ölenler unutur birbirini. Yalnız ölenler. Seni sevmeye yeni başladım.